Normal. İki tane unutulmaz rolüm var. Sokaktan geçen adamla kapıdan giren adam oynadım. Bir de çap geç çap reklamında domatesi canlandırdım. Oradan hatırlarsın.
Ah tamam, oldu şimdi, evet. Aradığım adam sensin.
Sahi mi diyorsun yönetmenim?
Canan Hanım, lütfen beyefendiye bir sözleşme imzalatın. Yarın hemen filme başlıyoruz. Heyecanlandım şimdi. Aa, fiyatı konuşmadık.
Mühim değil canım. Aramızda teklifi var. Benim için sanat ön plandadır. Bu sanatçı duruşudur. <laughs>
Buyurun imzalayın.
Buyurun.
Sözleşme mi? Ee, burada bir şey yazmıyor.
Ee, benimki şeref sözüdür.
Tamam, evet, normal. Ee, peki senaryo?
Ee, senin gibi bir aktöre senaryo vermek ayıptır. Ne oynamak istiyorsan senaryoyu sen yaz, ben onu çekeceğim.
Evet, aslında şekil bu tabii.
Tabii. Yarın sabah saat altıda Şile yolunda bekle. Biz ekip otosuyla gelir seni alırız.
Yarın altı.
Hı hı. Evet.
Tamam.